Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Beyoğlu, Taksim, İstanbul'dan sesleniyoruz. Ve çok ama çok uzun yıllara dayanan keyifli bir mekandayız. Foto Model Fotoğrafçılık. bin dokuz yüz otuz beşlere dayanan keyifli bir geçmişin hikayesini izleyeceğiz hep birlikte. Firma sahibimiz Sayın ve işletme müdürümüz
Tanju Kemal Aras.
Ferda Kemal Aras.
ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Efendim burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Şu an tüylerim ayakta bir şekilde gerçekten bu röportajı gerçekleştiriyorum. bin dokuz yüz otuz beşlere dayanan keyifli bir geçmiş ve gerçekten o günlerden bugünlere sevgili sanatçılarımız var, gelen konuklarımız var. Ee, ne diyelim, rahmete kavuşanlar var aramızda.
Kavuşanlar var.
Allah rahmet eylesin, toprakları bol olsun, mekanları cennet diyoruz buradan ve onları da anarak, çünkü o kadar değerli sanatçıları konuk ettiniz ki sayısız yüzlerce insanın bu kapıdan girmişliği var.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Ben o keyifli geçmişten bugünlere taşır mısınız demek istiyorum.
Ee, bir kere sizi ağırladığımız için çok memnun oluyoruz. Çok teşekkür ederiz ilgilendiğiniz için. Bizim firmamız bin dokuz yüz otuz beş senesinde Faik Cem tarafından kurulmuştur.
Hı hı.
Daha sonra abim e, tamamen bir ailevi merak olarak abimle beraber e, amatör fotoğrafçılık yapıyorduk. Çok ufak yaşlara dayanacak şekilde. E, abim bu dükkana bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde kalfa olarak girdi. Ondan sonra bizim ustamız çok yaşlandığı için bin dokuz yüz seksen senesinde işi bırakıp e, kalfasına devretmek istedi. bin dokuz yüz seksen senesinin başından beri abimle beraber, evet, e, evet aynen o şekilde oldu.
Abi kardeş omuz omuza serüven başladı galiba.
Bu ana kadar işte çıtayı aldık ve yükselterek yükselttiğimizi düşünüyoruz. O şekilde devam ediyoruz ve edeceğiz inşallah.
Değil mi? Çünkü fotoğrafçılık gerçekten bir sanat. E, fotoğrafçılık deyip geçmemek lazım. E, yıllar yılı her geçen gün gelişen teknolojiyle birlikte bizlere hizmet için varsınız. İnşallah uzun yıllar boyunca da sizleri aramızda görmek istiyoruz. Aynı kaliteyle, aynı güler yüzle birlikte. Burada fotoğrafçılık deyince biraz e, Ferda Hanım'la bunu paylaşmak isteyeceğim. Çünkü burada e, bir bayan olarak bir kere ilk olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz sizi görerek.
Aynen öyle.
E, tabii bir bayan dayanışması olarak tekrardan teşekkür etmek istiyorum ve soruyorum.
Aynen öyle.
Acaba bunun hani tabii ki keyfinin yanında zorlukları da oluştu mu? Bunları nasıl atlattık? Şu an hangi hizmetleri vermekteyiz sevgili gelen konuklarımıza?
Ya tabii ki zorlukları çok oldu. İlk başta e, stüdyoya gelen bay bayan misafirlerimiz diyeceğim, müşteri demeyeceğim. Makinenin arkasında beni gördüklerinde, pardon beyefendi yok mu çekecek?
Diye tepkilerle karşılaştık. Bu iş çünkü sonuçta beylerin yaptığı bir iş olduğu için e, kamera arkasında, vizörde beyleri görmeye alışmışlar. İlk başlarda bir güvensizlik, korku, endişe vardı ama daha sonrasında bir bayanın dokunuşuyla, üst düzeltmesiyle iletişimle daha bir rahat oldular. Bu sefer beyleri diskalifiye ettiler benden direkt.
Ferda Hanım yok mu? <laughs>
Ferda Hanım yok mu? Ferda Hanım nerede? Ay işte Tanju Bey ya da işte Necdet Bey sizler çok iyisiniz ama ne olur Ferda Hanım çeksin gibi dönüşümler oldu. Ben çok şanslı bir kişi olduğumu düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında fotomodele ilk müşteri olarak geldiğimde ve sonrasında bu aileye mensup biri olduğumda çok iyi iki ustanın beni yetiştirmesi. Fotoğrafçılık e, camiasında gerçekten çok iyi olan iki kişi tarafından eğitilmek olmak çok güzeldi. Ve o zamanlar aldığım eğitim yem diyeyim, şimdi çok güzel yumurta olarak geri dönüyor.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel hem de.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani geri dönüşümü çok güzel. Bugün e, Yeşilçam'dan tutun, e, halk fotoğrafçılığından, V I P'ten tutun her bölüme kadar istenilmek, beğenilmek, takdir edilmek oldukça güzel bir şey.
Değil mi? Muhteşem bir arşiv var.
Hem firmamız adına hem bir bayan olarak benim adıma.
Değil mi? Burada sevgili iki kardeş omuz omuza giderken siz eşi olarak beyefendinin bu e, şeye katılıyorsunuz değil mi?
O bayrağı biraz taşımak, beraber taşımak hoş oldu.
Değil mi? Şu anda da birlikte yine e, aynı işlemleri daha da yenilenerek, daha da teknolojiyi kullanarak bizlere sunuyorsunuz. Teknoloji deyince birazcık açmak istiyorum. Çünkü burada çok keyifli hizmetler var, kaliteli hizmetler var, doğru hizmetler var. Çünkü maalesef ki fotoğrafçılık sanatının da e, bir e, kameranın e, alınarak yani iki telefon konulmasından ibaret olmadığının bilincindeyiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü burada da bir merdiven altı var fotoğrafçılık çalışmalarının da. Bu anlamda da yıllara varan deneyimlerinizle, yaptığınız çalışmalarla bizlerle birliktesiniz ve inşallah uzun yıllar boyunca aynı kaliteyle, aynı güler yüzle bizlerle olursunuz diyorum.
İnşallah. İnşallah. Yani bütün amacımız zaten o yetmiş sekiz senedir burayı önce tatlı dil, güler yüz ve sonrasında yaptığımız sanatla ayakta tuttuk.
Burada
Çünkü kalitemizden hiç taviz vermedik. Umarız bundan sonra da aynı şekilde olur. Dediğiniz gibi merdiven altı çok var. Biz merdiven üstüyüz, biraz onu belli etmek istiyoruz. Çünkü yetmiş sekiz senede ciddi bir müşteri portföyümüz var.
değil mi?
Ve bu çok önemli. Zaten ustam aynı zamanda eşim de bunu çok iyi biliyor.
<laughs> Burada bir şey küçücük almak istiyorum efendim sizden. Burada artık fotoğraf tabii ki vesikalık olsun, pasaport olsun birçok işlemin yanı sıra artık özel fotoğraflarımızda gelindi, düğündü bizlerlesiniz ama bir de özel kameralar olarak da bu hizmeti bizlere sunuyorsunuz. Bunu biraz açar mıyız? Gerek albümler olarak bizlere geri dönüşümde, gerekse düğün fotoğrafçılığı anlamında neler yapıyoruz?
Ee, şimdi öncelikle e, teknoloji ve günümüzün gerektirdiği e, sanatsal olayları çok iyi takip ediyoruz e, ve izliyoruz. E, tabii bu iş e, gerçekten e, sektöre böyle girmeye çalışan e, merdiven altı tabir ettiğimiz kişilere biraz da sesleniyorum. Bu iş biz para için o kadar para için yapmıyoruz bu işi. Bu iş sanat için yapıyoruz. Evet tabii bir paralar kazanıyoruz ama yani çok böyle herkesin gördüğü kadar böyle çok büyük insanları zengin edecek paralar kazanmıyoruz. Bu işi aşkla yapıyoruz, sanatla yapıyoruz. Ama bu işi yapmak isteyen arkadaşlar varsa buyursun gelsinler bize danışsınlar. Hep beraber toplanalım. Biz onlara da yardımcı olalım gerekirse. Ama yani tabii her şey doğru olsun, bu sanat şeklinde yapalım.
Ama her şey doğru olsun değil mi?
Yani bu hakikaten bir büyük bir sanat yani. Bunu dejenere etmemek lazım. Ee, biraz onu burada söylemek istiyorum, seslendirmek istiyorum. Tabii albüm olayına gelince günümüzde şu an ne gerekiyorsa, hani eskiden stüdyo çekimlerimiz çok olurdu. Stüdyoya gelirdi insanlar, işte ışık kullanırdık, efekt kullanırdık.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi artık bir moda oldu, dış çekim istiyorlar. E tabii onu da yapıyoruz. Dışarıya gidiyoruz, değişik mekanlarımız var, yerlerimiz var. Orada çekimlerimizi yapıyoruz. Daha sonradan tabii
Hani A'dan Z'ye bizle birlikte oluyorsunuz artık değil mi?
Kesinlikle bir bebeğin doğum anından ya da bir annenin gebeliğinden doğum anına ve o
tabii
Kare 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 işleniyor.
kare kare bunlar e, kare işleniyor ve bir bebeğin anneden aldığı ilk süte kadar. Yani sadece düğünle değil sınırlamamak gerekiyor.
Değil mi? Bu hem fotoğraf anlamında hem de video anlamında bizlerle buluşuyor.
Tabii.
Vallahi
İsteyenlere de özel efektler, after efektler kullanılıyor. İşte bazı şeyler yapılıyor.
hatta
Bir sürü dönüşümler oluyor.
süper.
Hatta öyle müşterilerimiz var ki burada nişanını düğününü çektirip de yani sonradan çocuk çocuklarının düğün fotoğraflarını çektiğimiz müşteriler de oldu yani.
Randevu şimdiden alınıyor galiba.
Bayağı da oluyor.
İşte bu bin dokuz yüz değil mi?
İşin en güzel tarafı o.
otuz beşlere dayanan ve bize bu keyfi yaşatan işte bu, yani zaten bütün herkesin amacı da bu. Öncelikle e, düğün evleri için, keza diğer işletmeler için de değil mi? Önce e, çocuğunun yaptığınız sünnet çekiminin sonrasında damatlık olarak sizlere dönüşümü ve sonra sonrasında da onun oğlunun sünneti veya kızının gelinliği olarak sizlere dönüşümü kadar keyifli hiçbir şey yok.
Bunları yaşamak çok güzel.
Hani anlatılmaz yaşanır denen anlar vardır ya, sanıyorum onlar olsa gerek değil mi?
Ee, kesinlikle katılıyorum size. Özellikle bir çiftim vardı. Sözlerini çektim, nişanlarını çektim, düğünlerini çektim. Aradan zaman geçti. Annenin gebeliğini çektim.
Doğumunu çektim. Çocuğun ilk yaş günü, ilk ilkokula gidiş günü, okul mezuniyeti, askerliğine kadar. Ve bütün o kareler ee, ve her çek, çekimlerine girdiğimde gözlerim ister istemez doluyordu. Çünkü annenin sözü, nişanı, düğünü, gebeliği, doğumu, çocuğun ilkokula gidişi, e, mezun oluşu, askere gidişi. Şimdi yakında evleniyormuş, düğününü çekeceğim.
Biz de aileden olduk yani onlarla beraber ister istemez.
Yani değil mi? Burada artık gerçekten biraz evvel de değindiğiniz gibi dostlarımız oldu. Onlar şu kapıdan girdikleri andan itibaren artık bizlerin kalplerine yerleşiyorlar.
Kesinlikle.
Sizlerin de bizlere sağladığı bu güvenilirlik, bu kaliteli hizmet, bu uygun fiyatlar ve bu muhteşem güler yüzle birlikte hepsi bir bütün olarak bizlere dönüşüm yapıyor. Ve inşallah nice nice uzun yıllar boyu, hatta diyorum ki nesiller boyu
İnşallah.
İnşallah.
bizlerle olursunuz. Saygılar olsun efendim.
Teşekkürler ederiz.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Beyoğlu, Taksim, İstanbul'dan foto model fotoğrafçılıktan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra çok ama çok uzun yıllara dayanan, bin dokuz yüz otuz beşlere dayanan bu geçmişten sonra artık fotoğrafçılığın adresi belli diyoruz. Foto model fotoğrafçılık. Söz merkez stüdyolarında.